Abi biz bu manyağı ne yapacağız ya?
Abi benim Ceyhun'a alışmam kaç ay sürdü? Bunun yanında ben paso kilitlenirim ya.
Bu bizim elimizde kalır abi, ben söyleyeyim yani. Ben mesela şahsen bunun gözünü falan oyarım.
Abi zaten olan oldu. Gel gidelim bari şunun ağzını yüzünü kıralım.
İstediği bu zaten oğlum. Bizi provoke edip saldırmamızı istiyor. Sonra kaseti Ceyhun'a verecek, bizi tutuklattıracak.
Sen ne yaptın? Vaziyetledin mi?
Hı.
Derya. Sen beni tanımazsın ama ben seni tanıyorum. Ben Firuz.
Ben şerefsiz diye biliyordum ama isminizi mi değiştirdiniz?
Oo. Vay, Vay vay.
Vurdu gol oldu.
Vallahi ekibe bak, hem atarlı hem giderli. Vallahi gözlerinden ateş çıkıyor hepsinin. Olur olur, yaparsınız siz bu işi, yaparsınız olur. Ben hazırım. İlk işinizi öğrenmek istiyor musunuz?
Hadi hadi uzatma.
Hiç motivasyonunuzu bozmayacağım, zorlamayacağım sizi. Elimi vicdanıma Bak vicdanımı bulamadım. <laughs> Yani uzun zamandır elimi vicdanıma koymadığım için... Güldü o. Adamımız İsmet gördüm. Son zamanların en gözde ihalecilerinden. Bir arkadaşım aradı. Onunla aynı ihaleye girecekmiş. Yalnız bu İsmet ihaleye fesat karıştırıyormuş. Rüşvet falan veriyormuş. Sonra da ben vermedim falan diyormuş. Rüşvetin belgesi evdeki kasanın içinde. Siz o belgeyi oradan alıp bana getireceksiniz. Ben de bu ihale fesatçısını ihaleden şutlayacağım. İsmet abi hanımı saat 8 gibi Milano'ya gönderiyor.
Şimdi çıktım havaalanından. İsmet beni Milano'ya uçtum zannediyor. Bu sefer kesin basacağım onu.
Sonra Manita ile beraber dışarıya gidiyorlar.
Ne yaptın? Menşureyi bıraktın mı havaalanına?
Bıraktım efendim.
Güzel. Hadi o zaman gözle alıp gelelim.
Ev boş yani. Anlayacağınız iş kolay. Yani hazırlık maçı falan gibi düşünün bunu. Belgeyi oradan alıp bana getireceksiniz. Ben de İsmet'i şutlayacağım. Çıtır.
Ya ben inanamıyorum abicim ya bu adam için çalıştığımıza.
Ver benden de o kadar.
Çocuklar boşuna konuşuyorsunuz. Planımızı yaptık. Yarın kaçabilmemiz için Firuz'a bir şey çaktırmamamız lazım. İşimizi yapacağız. Firuz'un istediğini vereceğiz ve yarın kaçıp gideceğiz buradan.
Tamam abi, o zaman biz goy goyumuza bakalım. Hemen girelim, işi bitirelim.
Ben kameralarla alarmı iptal ettim abi. Sadece güvenliğin çıkması lazım.
Tuncer?
Tamam Kandemir abi. Ben şimdi ihtiyarı arıyorum. Yeni numara yapacağız.
Aynen. Abi kılık değiştirmemize de gerek yok. Hop dalarız içeri, bitiririz işi.
Tamam o zaman. Tuncer güvenliği evden çıkarıyor. Operasyon başlıyor. Hadi çocuklar motivasyonunuzu düşürmeyin. Tamam mı? Her şey yarınlar için. Her şey bizim için. Bizi kimse esir alamaz. Gideceğiz. O belgeyi alıp geleceğiz. Hadi Tuncer.
Bitti bu iş.
Hadi çabuk hallet madem.
Birader! Birader! Birader. Selamun aleyküm. Ya çok acil bir durum oldu. Kanamalı bir hastamız var. Kan grubun ne senin?
AB pozitif.
Bize de AB lazım birader ya. Vallahi adam ölmek üzere, ameliyata yetişelim. Ameliyata girmeden kan yetiştirmemiz lazım be.
Ama ben görev başındayım.
Ya bundan daha önemli görev mi olur? İnsanlık görevi bir de. Hadi be güzel kardeşim, adam ölüyor. Yetişelim be. Hadi gel. Hadi gel. Atla.
Hadi çocuklar eve giriyoruz.
Haydi kızlar, haydi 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 haydi.
Nevizade. Niye söylemediniz lan hiçbiriniz?
Çok gerginiz.
Arkadaşlar evin metrekaresi bayağı büyüğe benziyor. Herkes bir köşede alsın.
Tamam babalar, ben başladım. Of, elim tersi.
Ya ben kokusunu alıyorum, kokusunu. Gelin burada.
Haydi kızlar.
Allah tuttuğunu altın etsin vallahi Hamid'im ya. Dayı sayende yaşayacak.
Sen bana kanamalı dedin. Hani hasta kanamalıydı?
Kanamalı, has kanamalı ya. Kanamada iç savaş çıkınca tabii buraya sığmak zorunda kalıyor.
Benim hemen işe geri dönmem lazım. Yakındaki hastane dedin. Nereye geldik?
Sabret Hamid'im, sabret. Sabrın sonu selamet. Bak çok fena durumda.
Ben işimi kaybederim kardeşim, dönelim.
Doktor Kandemir Bey, Doktor Kandemir Bey. Ameliyat başladı mı?
Ameliyat başladı ama daha bitmedi. Yaren ne durumdasınız?
Kando abicim biz kasayı bulduk abicim, patlatıyoruz.
Açılsın kilitli kapılar.
Yüklendim.
Karlos, oğlum onu bastırmayacaksın aşağıdan onu. Karlos.
Ne yapıyoruz ki biz?
Tamamdır.
Ya iyi de bir sürü dosya var. Hangisi? Nereden bileceğiz ki?
Firuz dedi ya şirket bilgileri falan filan, bakın bilgilere.
Aynen.
Al bakayım şunları.
Lan ne oğlum bu?
Abi bu ne ya? Abi bu adam arabasına binip gitmedi mi? Ne işi var burada? Ne yapacağız Kandemir abi?
Alo, alo beyler duyuyor musunuz? Alo, alo beyler duyuyor musunuz?
Efendim abi.
Oğlum çabuk çıkın oradan, adam geldi. Arkadan çıkın çabuk.
Tamam abi, tamam abi. Arkadaşlar koy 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 koy, ev sahipleri geliyor. Ev sahibi geliyor kapıda. Saklan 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 saklan.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam tamam tamam.
Derya yukarı.
Hadi.
Ya Gözde, ben bıktım ayaküstü bin tane yalan söylemekten. Boşayacağım karımı.
Bir yıldır aynı şeyi söylüyorsun. İnanmıyorum sana.
Bu sefer son. Kararım kesin. Şu ihale bitsin çözeceğim bu işi.
İsmet, beni seviyor musun?
O da laf mı be? Bayılıyorum sana, bayılıyorum. Hadi gel şöyle gel. Gel şöyle gel.
Ya dur. Biraz konuşalım İsmet. Biz hiç konuşmuyoruz, farkında mısın?
Ne konuşması ya? Ben bütün gün konuşuyorum zaten. Konuşmanın zamanı mı şimdi ha? <laughs>
Ya lütfen. Bana güzel bir şey söyle.
Kuş.
Kuş ne be?
Yani sen benim için kuş gibisin yavrum. Avucumun içinde çıtı pıtı, narin. Kafese koysam küsersin. Bıraksam uçup gidersin ha?
Çok tatlısın.
O ses senden mi çıktı?
Hadi odamıza geçelim. Beni ateş bastı. <laughs>
Ben yanıyorum, yanıyorum hadi.
Niye gülüyorsun kız?
Ay çok affedersin kuş dedi.
Ama yine de profesyonel düşüneceğiz. Bizimkiler yukarıda.
Yemin ederim bugün buluşmasaydı kafayı yerdim. Sen niye giyiniksin?
Önce bir şeyler içmeyecek miyiz?
Ne içmesi Gözde? Aşağıdayken gelelim dedim.
Ya çok ruhsuzsun.
Tamam, tamam. Ben bir şeyler alıp geliyorum.
Ya hay Allah, küpem düştü.
Dur, dur, dur. Ben bulurum.
Hala gelemedik mi bu hastaneye? Bu nasıl iş ya?
Ya adam kanamalı mülteci diyorum sana ya. Kanama bandırayla gelmiş buraya. Öyle her hastane almıyor ki bunu.
Durdursana kardeşim şu ambulansı. İneceğim ben.
İnsanlık görevini bırakıp da inecek misin? Bak ben ortaokulda Kızılay Kolu Başkanıydım. Senin gibi kansız görmedim ya. İn aşağıya. İn. İn.
Hadi oradan be.
Ne hadi oradan be? Ne hadi oradan be ya? Git gidiyorsan ya. Kandemir abi. Konum bildiriyorum abi. Ebesinin nikahı. Sizde durum nedir?
Oğlum adam geri geldi, bizimkiler hala içeride. Ya ne yaptı oğlum bunlar?
Yavrum tamam da ben hangisi olduğunu bulamıyorum. Hepsini alıp kaçsak ya.
Olmaz. Ne dedi Firuz? Tek belge alacaksınız. Adamın anlamaması lazımmış.
Ay tamam da ben bulamıyorum yani hangisi abi?
Sen bulursun, bulursun hadi.
Aşkım senin Milano'dan aldığın küpeydi. Ne olur bulalım.
Ya ben yenisini alırım da biz bulamazsak menşure görür. Nerede lan bu?
Yatağın altına bakmadın sen doğru düzgün. Kesin orada.
Ben içki alıp geleyim, sen aramaya devam et.
Buldum, buldum.
Bakayım, bakayım. Ya ben sana bulursun demedim mi? Demedim mi? Şimdi bana bak. Geç şuraya da ben bir çocuklara bakayım geleyim. Derya. Ferdi, Ferdi, Derya.
Aa, ne haber abi, ne yapıyorsun?
Sen kimsin lan?
Mahmut diyeceğim, o bir operasyondu. Burnuma vurma. Burnuma vurma.
Belgeler bende abi. Evet abi. Yalnız bizimkilerden ses yok ha. Giden gelmiyor abi.
Yaren belgeyi bulmuş.
Abi diğerleri ne olacak ya? Biz mi girsek abi? Yakaladı mı adam? Ne oldu bilmiyoruz ki hiçbir şey.
Oğlum bir araba daha gel. Oğlum kimse gitmemiş ki, bu Firuz bizle dalga mı geçiyor lan?
Abi bu karısı, bu havaalanı değil mi abi? Ne yapacağız ya? Kandemir abi güven ver bana ne olur.
Tamam tamam, sakin ol.
Dur, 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 burnuma vurma. Burnuma vurma. Ben burnuma vurulmasına karşı.
İsmet!
Burnuma vurma.
Aşkım bana mı seslendin?
Burnuma vurma.
İyi misin?
Burnuma vurulmasını istemiyorum. Burnuma vurma.
Ne çalmaya geldin lan bu eve sen?
Ne çalmaya geleceğim abi ya? Bir dakika dinler misin? Biz otomatik portakalcılık oynadık. Zengin evlerine girip beyzbol sopasıyla adam dövüyoruz. Abi öyle insan mıyız? Bir dinle.
Aşkım, küpemi bulamıyorum, yok hiçbir yerde.
Gözde, sakın çığlık atayım deme. Bu adam hırsız. Ben polisi arayacağım. Bir sus be kadın!
Atma dedi. Adamı atma dedi sana. Çığlık atma dedi.
Polisi arayacağım.
Abiciğim, galiba hırsız giriyor evine, yemin ederim bak birisi var orada.
İsmet! Allah kahretsin seni İsmet! Bana bunu da mı yapacaktın?
Menşure. Karıcığım.
Uçağa bin bin diye beni zorladın, sonra bu <laughs> eve aldın değil mi? 20 yıllık karına puh, yazıklar olsun sana.
Menşure bak bir dinle.
Kando abi. Abi burada çarşı pazar karıştı abi. İsmet'in karısı Menşure yenge İsmet'i bayağı metresiyle bastı abi. Olaylar Arap saçı.
Derya ile Ferdi nerede?
Abi onlardan ses yok vallahi. Ben duaya başlıyorum şu an.
Abi ya biz bayağı cinsel travma yaşadık da kurtardık, şimdi ne yapalım?
Tamam tamam, siz orada bekleyin. Aşağısı çok karışık, inmeyin.
Tamam abi. Derya. Bak bu gördüklerin hiçbiri gerçek doğru değil, tamam mı? Unut bunları. Sil kafandan. Böyle bir hayat yok yani. Bunlarınki falan yanlış, tamam mı?
Kocamı elimden almaya kalkarsın ha? Aşağılık kadın. Bittin sen İsmet. Bu iş bitti, sen bittin.
Menşure bak durum bildiğin gibi değil.
Nasıl peki durum? Kim bu kadın peki?
Ha, vallahi tuvaleti ne güzel yaptırmışsınız İsmet abi. İnsan çok güzel şey yapıyor. Aa yengeciğim merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Aşkım bak. İsmet abimin dilinden düşürmediği bir tanecik eşi. Tanıştınız mı aşkım?
Doğru mu İsmet? Sevgili mi bunlar?
Ha, ayıptır söylemesi böyle öpüşüyoruz fırsat buldukça.
Ben var ya bu saçlarını bayağı yolarım.
Yaren bana mı diyorsun?
Ay Kando abi çok özür dilerim abi. Kadınsal bir mevzu yok sana söylemedim abi.
Bahadır oğlum yok mu bir bilgi bir şey yap lan.
Bakıyorum abi. Abi İsmet'le karısının evlilik yıl dönümü bugün. Adam klasik unutmuş yani kadın da şarlıyor.
Evlilik yıl dönümü mü? Millet beni dinleyin. Karlos, goy goyda dozaj yok abicim. Mümkün olduğu kadar goy goy. Bahadır, Tuncer'i ara, bir siparişimiz var. Alsın getirsin hemen çok çok çok.
Arıyorum.
İsmet, sen tam bir pisliksin. Daha bugünün anlamını bile hatırlamıyorsun.
Yengecim biz çok yakında bir yerdeydik. Aradık İsmet abi illa da geleceğiz diye biz ısrar ettik. Yanlış bir günde geldiysek kusura bakmayın ne olur.
Menşure, bak durum böyle değil. Gel biz içeride konuşalım ha.
Ne diyeceksen burada da İsmet. Bak boşarım seni.
Nerede o günler?
<laughs> Ay ya ne öpüşsek yarıyor buna. Ne dediğini bilmiyor hala ağzının içinde konuşuyor.
Bu böyle olmayacak. Ben polis arayacağım.
Polisi mi arıyorsun? Aşk olsun İsmet abi ya. Yani konuşursunuz halledersiniz. Kaç yıllık evlisiniz. Ne gerek var polisi aramaya?
Ara. Ahlak polisini ara. Zina vardı.
Aa, aşk olsun yenge hanım ya. Siz nasıl... Neyse.
Şimdi herkes kapıya giriyoruz.
Kapı mı çalıyor? Bahçıvan mı o?
Sürpriz! İsmet abi gel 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 gel. Gel sürpriz.
Evet, iyi ki evlenmişsiniz. Mutlu evlilik yıl dönümleri.
İsmet abimiz unuttu sandınız değil mi yenge hanım? Unutur mu hiç? Unutur mu hiç?
Unutur mu ya? Çok duygusaldır İsmet abi. Büyük bir duygusallık içindedir her zaman.
İsmet abim zekidir, zeki.
İsmet abim aşktan çatlayın inşallah. Bu 20'si bir 20 sene daha inşallah.
İsmet abi! Ya adamsın be. Öpeyim. Oh, oh.
Ay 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 dünyanın en tatlı çifti ya. Ben size kocaman mutluluklar diliyorum gerçekten.
Ya yenge hanım gördünüz mü? Siz neler söylediniz İsmet abime? Onun şu topladığı insanlara bak, yaptığı organizasyona bak be.
İsmet.
İsmet.
Sana haksızlık ettim bugün. Seni çok seviyorum.
İsmet, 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 İsmet.
Aşkım, hadi biz de gidelim artık. Bu kumruları baş başa bırakalım. Ajanstan arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen devam edelim.
İyi akşamlar.
Bir yastıkta inşallah.
Adamsın adam, adam gibi adam. İsmet abinin kıymetini bil yenge.
Aşkım derken?
Tatlım profesyonel düşünüyorum.
Ama ben bu profesyonelliğe.
Allah Allah, kızacak ne var burada ya? Arkada... Hanımefendi siz izah etseniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?